Yok gibi çaresi bulunmaz. Tabi onun aklı.
Kafelerde boşuna niye zaman öldürdün?
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. 'Cause I'm jolly party, party pop. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, la la. It is almighty and I get party pop.
Sevdim bir daha. Bakınca şeytan gibiydi ama yok. Kaydı dünya hep zamanla.
Baby shark. Mom.
Daddy shark, daddy shark.
Grandma.
Efendim tabii Yenişehir'de e, belediye başkanlığı için adımımızı attığımızda, aday adayı olduğumuzda ilkelerimizi bir çalışmayla belirlemiştik ve bunlardan bir, birincisi hareket ilkemizdi. Hareket ilkemizde dedik ki insanlar evlerinde oturmasın. İnsanlar e, sokağa insin, hareket içinde olsun, hareket halinde olsun. Başlangıçta çocuklarımız bu hareketten nasibini alsın. Onları ekran başından kurtaralım. Bilgisayar ve televizyondan kurtaralım. Anne babaları da öyle ama çocuklar çok daha önemli. Ee, bunun için bu alanları oluşturma noktasında e, daha yola çıkmadan önce girişimimiz, niyetimiz ve projelerimizde ifade ettiğimiz gerçekliği var. Bugünün geldiğimizde bu aslında bir açılış değil, bu bir başlangıcın açılışı, bir sokak açılışı değil, bir başlangıcın açılışı. Bugün ilkini açıyoruz ama buna devam edeceğiz. Kentimizde, Yenişehir'de insanların sokakta yaşayabilmeleri, sokağı daha çok kullanabilmeleri, hareket halinde olabilmeleri için e, faaliyetlerimiz sürecek. Yani birlikte güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu biçimde yaşamak için her şeyi yapmaya öncülük etmek zorundayız. Bu çalışmalarda da bize destek olan, omuz veren, yüreği büyük insanlara da ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi bu daha başlangıç, devam edeceğiz. Bu ilk sokağımız oldu, oyun sokağı olarak. Ee, mahallemize, çevrede yaşayan çocuklarımıza, e, gençlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Daha başlangıç diyoruz. Kentimizde çocuk oyun alanları, genç oyun alanları artacak, devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun emeği geçenlere tekrar teşekkür ederim.